Geçebilir miyim? Nereye yapıyorsun abi? Evet, Akdeniz'de sezonun en büyük balığı yakalandı şu an. Evet, şu an gördüğünüz atlas balığı dediğimiz balık sezonun en büyük balığı şu an yakalandı. Yaklaşık 1,5 metre boyunda ve 25 kilogram ağırlığında. Sana bir şey ceza yazdım. Gördün mü dayı? Balığı gördün mü? Vallahi sen işin yok. Sezonumuz açıldığından bu yana yakaladığımız en büyük balık Atlas balığı dediğimiz bir balıktır. Akdeniz'e has bir balık değil. Yani burada görülen bir balık değil. Yıllardır bu balığı görmüyoruz. Arada bir çıkıyor, yavruları çıkıyordu. Şu an bu büyüklükte, yani yaklaşık 1,5 metre boyunda ve 25 kilogram ağırlığında ilk defa denk geldik. Bu Atlas Okyanusu balığıdır. Onun için de adını Atlas olarak adlandırdık. Buralarda çıkan bir tür olmadığı için genelde bilinmeyen bir türdür. Atlas Okyanusu'ndan bize zaman zaman yıllar içerisinde değişik zamanlarda değişik türlerde balık gelebilmektedir. Her çeşit balık bazen değişik türlerde geliyor. Atlas Okyanusu'nun Cebeli Tarık Boğazı'ndan itibariyle Atlas Akdeniz'e açılan bir bölümü vardır. Oradan bize değişik akın balıkları geliyor. O da o balıklardan biridir. Atlas balığı dediğimiz balık. Eti bembeyazdır, pamuk gibidir. Çok yağlı, lezzetli bir balıktır. Her zaman çıkan bir balık değil. Onu da biz şu an her zaman çıkmadığı için elemanlarımız arasında bölüştürüp kendimiz yiyeceğiz. Satışa çıkmayacak. Özel bir balık <laughs> olduğu için bunu satışa sunmuyoruz. Lezzetli bir balık. Yani balıkçılar bunun lezzetini bildiği için biz <laughs> kendimize ayırdık. Bu balığı kendimiz yiyeceğiz.